Vektör uzayı örneklerinden bahsedeceğiz. Ee, konularımız arttıkça, yeni şeyler öğrendikçe sürekli vektör uzaylarından, örneklerden e, konular anlatmaya devam edeceğiz. Burada şöyle örneklerimiz var. E, artık alt uzayların ne olduğunu öğrendiğimize göre mesela bir V vektör uzayı alalım F cismi üzerine. Üzerine vektör uzayı olsun. İki tane alt e, V'nin W bir, W iki alt uzaylarını düşünün. Düşünün. V bir çarpı V iki pardon W bir çarpı W iki F cismi üzerine üzerine bir vektör uzayı olur. Neden? V W bir çarpı W ikiyi şöyle yazabiliriz. İşte A B öyle ki A W birden B W ikiden. Bu neden F üzerinde bir vektör uzayı olacak? Şu yüzden. Ee, şu toplamı tanımlayalım. Tanım. İşlem tanımı diyelim. Bir şeyin vektör uzayı olduğunu söylemek için onun toplama toplamsal grupta toplamanın ne yaptığını söylememiz lazım. O toplama işlemi ne yapıyor bu vektör uzayı? Şunu yapıyor. Diyelim A, B ve C, D elemanı alınırsa şuna da U diyelim. iki de V, V bir çarpı W bir çarpı W iki yazmamıza gerek olmasın. Olsun. A, B artı C, D'yi noktası olarak toplama olarak tanımlayalım. Skaler çarpımı ise skaler çarpım şöyle e, ne yapıyorduk? U'dan alıyorduk. F skaleri ile herhangi bir skaleri tekrar U'ya götürüyorduk. Ne olacak bu? Bir vektör alacağız. A, B diye. Bunu bir tane skaler C ile çarpacağız. Bunu nasıl tanımlıyoruz? C, A, B diye. Veya C'yi içeri dağıtabiliriz.
C B diye. İki nokta eşitlik koymak bunun ne anlamına geldiğini, nasıl tanımlandığını söylüyor. Toplamsal olarak ilk önce bu bir grup mudur? U artı bir grup mudur? Bir abelyen grup mudur? Her abelyen grup dediğimde şey anlayacağız. Toplama gerçekten birbiriyle değişiyor mu? Toplamsal ters var mı? Sıfır burada mı? Bunun gibi şeyler. Gruptur. Neden sıfır var? Sıfır vektörü. Eğer sıfır, sıfır diye tanımlarsak birim eleman. Ee, her A B için eksi A, eksi B, A B'nin tersi, ters elemanlar da mevcut. Birleşme özelliği zaten her zaman sağlanıyor. X, Y, Z vektörlerini alırsam hani A B ikilisi, C D ikilisi, E F ikilisi gibi şu sağlanır her zaman. Dolayısıyla bunun altında bir abelyen gruptur. Peki skaler çarpıma uyuyor mu? Evet, uyuyor. Herhangi bir e, C alalım. F cisminden. Bu arada cisimleri her zaman reel sayılar veya kompleks sayılar olarak düşünüyoruz. Ne yapıyor bu vektör? Hatta A, B, C alalım. A, B skaleriyle çarpıyorsun x vektörünü. Nasıl olur bu? A, ilk önce B x ile çarpıyorsun sonra. Yani bütün özellikler sağlanacak. Çok kolay bir biçimde. Burada yazdığım vektör her bir ikiliye denk geliyor her zaman. Dolayısıyla bu yukarıdaki V W bir çarpı W iki her zaman F cismi üzerine bir vektör özelliği. Yani burada ne yaptık? Var olan vektör alt uzaylarına vektör alt uzaylarından yeni bir vektör uzayı elde ettik. Böyle de adlandırabiliriz burada yaptığımız şeyi. Peki ikinci örneğimiz ne olacak? iki. Buna eğer bir dediysek, demediysek şöyle diyelim bir. Şimdi alt uzayı gördük. Direkt toplamı gördük. Direkt toplamla ilgili bir örnek yazacak. Yazacağız. Matrixleri düşünün. Diyelim N X, N N matrixler reel sayılar üzerine. F cisminde yine reel sayıları aldım. Bu otomatikman bir vektör uzayı oluyor matrixler, matrixler için. Ee, burada şu iki tanımı yapalım. Simetrik matrix. Matrix.
Eğer A matrixinin transpozu A'nın kendisine eşitse bu bir simetrik matrikstir. Antisimetrik, simetrik. Bu ise şu eşitliği sağlar. A'nın transpozu A'nın eksilisine eşittir. Peki transpoz nasıl tanımlı? Yani A üzeri T. Şöyle tanımlı. Eğer A matriksini biz küçük elemanlarla şöyle gösteriyorsak her bir nokta her bir koordinatında A'nın transpozu ters çeviriyor. J'yi yapıyor. I J'yi J'yi yapıyor. Bir örnek verelim. A matriksi ikiye iki. A sayılar koyalım. iki, üç, yedi, eksi bir olsun. A'nın transpozu ne oluyor? bire bir ise bire birde kalıyor. Bir, birinci koordinat, birinci satır, birinci sütun, birinci satır, birinci sütun. Değişmiyor. Bu iki, birinci satır, ikinci sütun. O zaman ikinci satır birinci sütuna denk gelecek. Burada olacak. yedide tam tersi burada olacak. Eksi birde değişmeyecek. Aslında bu ne yapıyor? Transpoz almak. Transpoz. Matrix'i hani tam çaprazdaki bir aynaya göre simetri alıyor. Simetrik. Yer değiştiriyor yani. Yer değiştiriyor. Buradaki elemanları buraya, buradaki elemanları öbür tarafa atıyor. Şimdi gelelim e, bu örneğin direkt toplamla ne alakası olduğuna. Matrixleri böyle tanımladık. Bu bir vektör uzayı. İki tane alt uzay tanımlayacağım. W bir antisimetrik matriksler. W iki simetrik matriksler. Simetrik. Ve şöyle de bir bilgi var. Her A kare matriksi, yani A n çarpı n gibi bir kare matrix matriksi simetrik ve anti simetrik iki matrix toplam olarak yazılabilir. Nasıl? Çok basit. A'yı alıyoruz. Şu şekilde ikiye ayırıyoruz.
Burada gördüğünüz her şey matrix. A, A transpoz, eksi A transpoz. Peki bunun cevabına bakalım ne? Buradan eksi A'nın transpozunun yarısı, burada da kendisi, bunlar birbirine götürecek. A'nın yarısı burada, A'nın yarısı burada, A gelecek. Bu eşitlik doğru. Peki şuradaki matrixle şuradaki matrixi şöyle diyelim. Buna K diyelim, buna L diyelim. K simetriktir. Neden? K'nın transpozunu alırsak bir bölü iki A T artı A. Bunun transpozunu alırız. Bu da transpoz ne oluyordu? Eğer daha önceden bir transpoz varsa o yok oluyordu. Kendisine eşit oluyordu A'nın. Eğer A'da bir şey yoksa onun transpozuna eşit oluyordu. E bu zaten K'nın kendisiydi. O zaman K'ya eşit olur. Yani K'nın transpozu K'ya eşitmiş. L antisimetriktir. L'nin transpozuna bakalım. bir bölü iki. Burada tekrar yazalım. A transpozu bir bölü iki. Dikkat ederseniz bunun eksilisi vardı L'de. O zaman neye eşitmiş L'nin transpozu? L'nin eksilisine. Bu da antisimetrik tanımına uyuyor zaten. Dolayısıyla matrixi ben bu, bu şekilde ikiye ayırıyorum her zaman. Bütün matrixler için, kare matrixler için. Aslında kare olmasına da gerek yok. Bütün matrixler için ayırıyorum. Ama buradaki örneğimiz kare matrix olduğu için vektör uzayımız. O yüzden kare aldık. Ama bütün matrixler için simetrik ve antisimetrik bu şekilde ikiye ayırabilirsiniz. Ayırdığım iki kısmında biri simetrik, biri antisimetrik ise o zaman her matrix simetrik ve antisimetrik olarak yazılabilir. Bu da şunu söyler. Yani matrixlerin vektör uzayı reel katsayılı W bire antisimetrik matrixler, W ikiye simetrik matrixler yazmıştık. W bir artı W iki cinsinden yazılabilir. Neydi? Buradan bir A aldım. Burada simetrik partı vardı, parçası. Burada da simetrik olmayan parçası vardı. Antisimetrik olan parçası vardı. Bütün matrixleri böyle yazıyorsam demek ki W bir artı W iki cinsinden yazabiliyormuşum. Bu da neydi? Direkt toplamın ilk özelliğiydi. Direkt Toplamın ilk özelliğini sağlıyor. İkinci özellik ne diyordu? W bir ile W ikinin kesişimi sıfır olması lazım. Şuradan sıfır olmadığını varsayalım. Diyelim ki sıfır olmasın. O zaman öyle bir A matriksi var ki hem W birde yani hem simetrik hem de W ikide hem de antisimetrik. Buradan hangi şartı sağlayacak? A eşittir A üzeri transpoz. Buradan hangi şartı sağlayacak? A eşittir eksi A üzeri transpoz. Bunları taraf tarafa eşitlersek ne olur? A'nın transpozu eşittir A eşittir eksi A'nın transpozu. Veyahut A'nın kendisi A'nın eksilisine eşitmiş. Bunu sağlayan matriksler hangi matrikslerdir? Sadece A'nın sıfır olduğu matrikslerdir. sıfır. Burada da sıfır. Yani A sıfır matriksidir. sıfır matriksi. Her katsayısında sıfır olduğu matriks. Dolayısıyla burada söylediğim şeye denk geliyor. Yani iki kümenin kesişimi, iki alt uzayın kesişimi sıfırmış. Bu da şunu söyler. Matriksler, N'e N matriksler, hatta M'e N matriksler de olarak en genel haliyle söyleyebiliriz. W bir direkt toplam W iki cinsinden yazılabilir. Şöyle bir başka örnek daha yazalım. Üçüncü örnek. Ee, seri e, diziler diyelim, diziler. Dizileri nasıl tanımlıyoruz? Mesela e, fonksiyon üstünden de tanımlayabiliriz. Yani herhangi bir küme verilsin A kümesi için. Şu küme neyi veriyordu bize? Fonksiyonlar öyle ki doğal sayılardan A'ya gitsin. Bunlar fonksiyon, F bir fonksiyon. Bu fonksiyonlar aslında bizim bildiğimiz dizilere denk. Ne demek? Fonksiyon her bir doğal sayı için A'dan bir eleman oluyor. Yani fonksiyonu şu şekilde e, koordinat olarak yazarsak ne sıfırıncı koordinatta A'nın diyelim A sıfır yazalım, A bir yazalım birinci koordinata, A iki yazalım ikinci koordinata. Bu şekilde sonsuza doğru giden diziler var. Değil mi? Bu eğer cismimizi reel sayılar alırsak bu bir vektör uzayı verir bize. Ne altında? Yine bir işlem tanımlamamız lazım. Toplama. Bunları da şöyle gösterelim. A, I, I olarak. İki tane şunu bir işlemini yazalım açıkça. Dizilerimin kümesi şu. Çarpı. İkili işlem tanımlıyorum toplama. Ne alıyorum? İki tane dizi alıyorum. A, I, I diye. Bir de B, J, J diye. Bunu nereye götürüyor? A, i'ler artı B, i'ler. Bu da tekrar neyin elemanı? A üzeri doğal sayıların elemanı. Dolayısıyla bu işlem mantıklı bir işlem. Toplama işlemi. Bu bir grup yapısı da verir. Neden? İki tane seriyi bu şekilde topladığımızda bu da yine bir şey pardon dizi verir. Çıkardığımızda tekrar bir dizi verir. Ee, birim elemanı şöyle tanımlayalım. Sıfır birim vektörünü. Ee, her bir koordinatı sıfır olan, yani A i'si her zaman sıfır olan <clears throat> diziyi de dizinin yani dizilerdeki birim elemanı da bu şekilde tanımladım. Ters işlemi de var. Neden? Herhangi bir A'yı verilsin dizisi. Eğer her koordinatın ters işaretini alırsam, bunları ikisini toplarsam şu şekilde ne olacak? Şu tanıma göre A'yı eksi A'yı i'ler. Bu da bana sıfırı verecek her koordinatta. Bu da benim tanımladığım <clears throat> birim elemana denk zaten. Dolayısıyla toplama altında bu bir grupmuş. Yani şu toplama altında bir grup. Hatta abelyen bir grup. Şimdi gelelim skaler çarpımı. Skaler çarpımı da şöyle tanımlıyorum. A üzeri doğal sayılardan bir eleman alıyorum. Cismimde çarpıyorum. Tekrar A üzeri doğal sayılardaki bir elemanı götürüyorum. Ne yapıyor bu? Bir tane diziyi alıyor. Bir tane C diye bir sabit sayıyla çarpıyor. Bunu şu diziye götürüyor. C çarpı A'yı. Buradaki A kümesini kolaylık olsun diye reel sayıların bir alt kümesi olarak seçebilirim. Dolayısıyla burada tanımladığım çarpmanın bir anlamı olur. Yani bu da aslında bir reel sayı olur. Dolayısıyla üstünde çarpma özelliği olduğu için bu da tekrar bir dizi olur. Yani bu mantıklı bir şey. Yazdığımız skaler çarpım. Ve bütün skaler çarpım özelliklerini sağlıyor. Test edebilirsiniz. Yani sonuç olarak sonuç Bu koşullarda bu, top, bu toplama ve skaler çarpım özellikleri altında A üzeri doğal sayılar, toplama ve skaler çarpım bir vektör uzayıdır. F üzerine, F reel sayılar üzerine bir vektör uzayıdır. <clears throat> Gelelim şimdi bunun bir alt kümesinden bahsetmeye. Şöyle bir W tanımlayacağım. Bu A'nın doğal sayılar kuvvetinin bir alt kümesi olsun. Öyle ki şöyle tanımlayalım. A i'ler bunlar diziler. Öyle ki limit A i i sonsuza giderken sonlu olsun. Yani limit reel sayılardan olsun. Aslında bunun eş koşulu şu demek. A i dizisinin sonlu bir limiti olsun. Veyahut yakınsamak demek. Aynı yakınsak olsun. Yani tüm dizileri aldım. Bu doğal sayılar üzerinde yazılabilecek A kümesi için tüm dizileri veriyor. W alt kümesinde A için yakınsak olan diziler olarak seçtim. Bunun vektör uzayı olduğunu biliyoruz. Bunun da eğer vektör uzayı olduğunu gösterirsek bir alt vektör alt uzayı olduğunu göstermiş olacağız. Amacımız ne? Hmm, iddia W bir vektör alt uzaydır. Yani A'nın doğal sayılar kuvvetinin <clears throat> vektör alt uzayıdır. Cismin tekrar reel sayılar. Neden? Bizim classification, bizim kategorileri kategorize ettiğimiz teorem ne diyordu bize? Bir vektör uzayının alt kümesi vektör alt uzayıdır. Alt uzaydır. Ancak ve ancak bir sıfır W'da olacak. Yani vektör uzayının sıfırı da aynı zamanda W'da olacak. İkinci koşul, her x, y vektörü W'dan toplamı da tekrar W'dan olacak. Üçüncü koşul ne diyordu? Herhangi bir sabit sayının cisimden ve herhangi bir vektörün W'dan çarpımı tekrar W'dan olacak. Tek tek bakalım sağlıyor mu diye. bir sıfır yakınsak bir dizidir, sabit bir dizidir. Yani sıfır şöyle tanımlamıştık. sıfır, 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 sonsuza kadar sıfır. Bunun limiti Tekrar sıfırdır ve yakınsaktır. Yakınsak. O zaman sıfır W'dandır. Çünkü W'daki dizileri nasıl tanımladık? W yakınsak olan dizilerin kümesiydi. İkinci koşul. İki tane yakınsak dizi aldım. A'yı ve B'yi olsun. İkisinin toplamı da yakınsak olacak. Bunu kalkülüsten biliyoruz. Eğer iki tane dizim yakınsaksa toplamları da yakınsak. O yüzden A'yı artı B'yi de W'dan. Gelelim üçüncü koşula. Eğer bir, bir tane sabit sayı aldım C. Bir tane de dizi aldım tekrar W'dan. Bu da e, çarpımları tekrar yakınsak olacak. Çünkü yine kalkülüsten biliyoruz ki herhangi bir sabit sayıyla bir dizinin eğer yakınsaksa çarpımı limiti tekrar yakınsak olur. Hatta limiti C çarpı limit A'yı diye ayırabiliriz i sonsuza giderken ve yakınsak olur. Çünkü buradaki C bir sabit sayı. Dolayısıyla yine sonuç olarak bir tekrar edelim şu son kısmı. Diziler diye bir şey tanımladık. Bu A kümesi için hani kolaylık olsun diye reel sayıların bir alt kümesi olarak seçtik. Doğal sayılardan A'ya giden fonksiyonları diziler diye tanımladık. Bildiğimiz diziler aslında. Burada bir toplam <clears throat> işlemi tanımladık. Vektör uzayı yapmak için. Burada da bir tane skaler çarpım tanımladık. Bu ikisi de çok e, doğal yapılar. Sonra bunun bir tane alt uzayını bulduk. Neydi? Bu alt uzayda yakınsak olan dizilerdi. Gerçekten de gördük ki üç şartı da sağlıyor. Bu üç şart da zaten önceden ispatladığımız üzere vektör uzayın ne zaman alt uzayı olduğunu söyleyen kısa üç şart.